Bekir abi konuşsana.
Saffet Bey öyle bir konuş, koşuyordu ki bizim üç katımız.
He. He biliyorum, ben de hatırlıyorum çocukken.
Cip gibi gidiyordu vallahi.
Genciken.
Evet.
Ha ha.
Getir Mustafa.
Evet.
Ondan sonra Hodaypınar'a giden kamyonları bölüşüyorduk. Ah kamyon bunu muydu?
He, bölüşüyordunuz.
Yani.
Ha.
Ya bir de sarı kamyonun, hacının kamyonu vardı. Ben hatırlıyorum ya. Var mıydı öyle bir şey?
Ama yani hacının ama öyle biri vardı da hacının olmuyordu o kamyon, birinin oluyordu.
Şeyin vardı bir tane.
Bir çocuklardan birinin.
Felengeli vardı, Felengeli, Zırlağın oğlu.
He.
Herkes bir renk beğeniyordu. O kamyon onun oluyordu.
Ne?
He.
Felengeli Zırlağın oğlu vardı.
Şu can alıcı yapacak işi ne?
He?
Orada bıçak
Bıçak.
Ya ya beş dört beş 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 altı yaşımızda yoğduk.
yokmuş.
He.
Saffet Bey herhalde oradan ya bıçak bulmayı duydu ya da şey yaptı. Babasının yanına mı gitmek istiyordu? Ne yapıyordu oraya?
Babası neredeydi?
Can alıcı tarlaları
Geç şurada.
Geçmişti, ne geçti ya.
vardı ya.
Ha.
He.
Can alıcıya bıçak bakmaya gerek diyordu.
Ya konuşmuyordu göre.
He.
Konuşuyor.
Ondan sonra yani ne diyeyim? Bıçak gidiyorduk,
Orada bıçak mı varmış ki o?
Tut pekmezi lan tut.
gidiyorduk.
Abi
Tut yok be.
Yok.
Öyle mi?
orada bıçak mı varmış da nasıl yani?
Ben bilmiyorum ki, ne bileyim ben ne pekmezin adı sen.
Ya bir bıçak bulmuş sanki tarlaya ekilmiş gibi biz de bıçak bulmaya gidiyoruz ya.
He, tekrar tekrar bulmaya he mi?
Ya.
Ha ha.
Öyle mi?
Mustafa senin yaş kaçtı?
Buldun mu ya tekrardan?
Yok.
Vallahi geçmiş gün bilemiyorum ya.
Ay o kadar var mı ya?
He.
O şeyin arabası vardı, Zırlağın oğlu, Bebeci arabası.
elli üç bitti, elli dördün içinde.
Cıl, cıllak kim?
Ki?
Zırlak zırlak filan gel Zırlağın oğlu vardı.
He.
Bebeci kamyonu vardı kırmızı.
Ee,
Ben
Evet.
Kaç
arkasından
sen şöyle bebiştin.
yaşındasın?
asıldım kamyona, beni lambadan gördü.
Kaç yaşındasın? otuz yedi. Yok be. Vallahi.
Lambadan, he he asıldım
Ha ka ka- kamyonun arkasına mı asılıyordun?
Şöyle bebek çiçekli geziyordun.
lambadan beni görünce
E, e, tehlikeli değil mi?
Şuralarda.
ben hemen kaçtım o yukarı, beni
Hatırlamıyorum ben, sen
Ben
yakalayamadı.
hatırlarsın mı?
hatırlıyorum.
Yakalamayınca sürdü gitti adam. Daha durur mu?
He, peki tehlikeli değil mi
He.
Biraz koyayım getir.
kamyonların arkasından?
O zaman böyle böyle yol yoktu, eski yoldu, eski yol.
He, eski yol biliyorum he.
Ufacık da bir kızdı.
Eski yoldu, böyle yol yoktu ha.
Kara mıydın ki?
Biraz da çok şey değildi.
Öyleydi.
Güneşten kararmışsın diyorsun.
Ha, geçen gece gide hastaneye gittik geldik. E işte.
Bir de ne olmuş biliyor musun?
Serum benim verdiler, gönderdiler.
Küçüklük resmin yok mu?
Safet, Sebahattin,
Küçüklük resmin yok mu?
He.
Necibettin, Rahmetlik Metin şeye gidiyorlar Manasko'ya.
Laflarını çekmemiş, denk gelmemiştir. Ama o zaman şeydi, poz.
Evet.
Böyle karşısına geçiyordum, poz verdi.
Oradan geliyorlar Manasko'yu biri soruyorlar kimsiniz siz diyor.
Çektiği anda o neyse o. Bir daha tekrarı yok poz.
Çekmiştir de bakayım nerede?
Metin yoktu, Metin.
Yani.
Bir saniye ya dur.
Manasköy devri diyor.
Metin yoğurdu diyor.
Şimdiki gibi şey yap,
Metin yok.
Ondan sonra Necmettin'e soruyorlar diyor ki kör müdürün oğluyum ben
çek, olmadı, geri sil, yeniden yap, yok.
Necmettin vardı,
diyor.
He.
Sebahattin. Ben.
Şimdi bir de güzelleştiriyorum telefonunu.
Sabahattin'e soruyorlar kör, <laughs> kör Şevket'in oğluyum.
Kör Şevket'in oğlu.
Çirkin insanlar güzel yapıyor.
Safet'e soruyorlar kör lan bu da değişmiş falan.
Kör Ali. <laughs> Allah Allah.
Hepsi biraz arıyor ya.
He, hep körlerin oğlu diyorlar değil mi?
Deli ünlü Koca Osman adı, Koca Osman.
Safet diyecek.
O da çekiyor. Çekti ya.
Koca Osman. Deli ünlü.
He.
Yaşar Ağa'nın düğünüydü. Ha, Yaşar Ağa'nın.
Kimin diyor?
Koca Osman, Koca Osman.
He. He, o mu? O, o.
Oydu o adam, ben artık öldüm bilmiyorum adam, öldüm artık bilemiyorum.
Durumu la.
Ha so- soran oydu değil mi soran?
Durma o zaman kocaydı adam.
Ha, oturdu ya.
Sen Kör Ali'nin oğluyum dedin.
Ya o zaman şeye girdik, motoruna falan girdik işte ya.
Niye Ali Göktürk'ün oğluyum diyeydin? Kör Ali niye diyorsun?
Herkes labine söyledi, geçti işte.
Ha, tamam işte herkes abine konuşuyor.
He.
Öyle oldu ya.
Kör Ali'nin oğlu Saffet Köktürk. Göktürk mü Köktürk mü?
Geçmiş gün.
Kök.
Köktük, köktük.
Köktürk.
K.
Geçmiş gün.
Yaş kaç yaş?
Ya işte altmış doğumluyum ben, işte hesap et işte, kaç yaşında oluyor.
He. At-
Saffet Bey altmış altı yaşında, ben altmış beş yaşındayım. Sen yazılışa bakma.
He, o şekilde mi?
He, belki nüfusta bir yanlış
Okunuşa bakma. Saffet Bey
He.
olabilir, bilmiyorum işte de.
ilkokul numarası da altmış dokuz.
He.
altmış o, o, he, o- onu da biliyorsun yani.
Bizden bir dönem önce.
Ben de bunu da kırk beş doğumlu. Ferdi Tayfur da kırk beş doğumluymuş, baksana.
He.
Kim?
kırk beş mi?
Ferdi Tayfur, Milas davasında çok şey geldi gelene.
He.
Hep bize yapıyorlar biliyor musun?
Saffet Bey.
He.
Ali'ye, Hakan'a, Gökhan'a bir şey diyor mu buradan?
Ne diyeyim, selamlar da gidelim gördük be.
He, İlekün gördün de buradan da bir şey diyor mu dedik.
Ha, ne diyeyim, herkes kendi yerinde olsun.
Selam selam.
Selam.
Selamlar.
Hadi.
E, torun var mı torun?
Var.
Bir tane var şeyde, o Batuhan var, Batuhan.
Batuhan'ımız var bir tane.
Adı Batuhan'a mı?
Ali'nin de var ya çocuk.
Ha.
Gördün mü hiç?
Ali'nin
Telefonda görüyorum işte, telefonda.
Geldi he, geldi buraya. Var,
Telefonda diyor geldin mi buraya hiç?
kız oğlan.
Buraya bir sene geldi geri gitti ya.
bir oğlan bir kız.
Üç beş gün
He.
Ama daha nesi?
kaldı gittiler ha, ufak bir şey ya. Daha büyümüş ha.
Geldi geldi.
Ali'nin mi?
Meğer bana diyordu oğlum Safet
Ha.
Aynı şey yok yok elinin de o şeyin.
var gel kök dedi.
Ne ya?
Bu lahananın kökleri ya.
O aman ötekinin Hakan'ın.
Bir de bizim şey var işte.
Güzeldi o da yani.
He, ha Hakan'ın.
Ay, aynı babasına benziyor.
Oo, onun tadına doyulmaz.
He, Hakan'ın Ali'nin
Muhammed var bir de.
Harmanda oynardık biz.
çocuk yok mu?
Var var bir kızı bir
Ali'nin
O şeyin
oğlu da.
Muhammed'e şey var, Muhammed var yani Muhammed.
çardağın karşısına çıkar. Oğlum Safet var gel kök
Muhammed var.
Bir de
Ha, ha Muhammed
dedi.
kızı var.
var, bir de
Bir de Ayşe'si var.
Millet şeyi alırdı.
ufak kız var.
He.
Ha.
Onları gördün mü?
Gördüm gördüm, hepsi geldiler.
Bunlar geliyor lan teze.
Hiç İstanbul'a gidiyor musun Ali'nin yanına şöyle bir hafta?
Yok hiç gitmedik daha hiç.
Yok be.
Niye şöyle bir gitsene şöyle çuvalları doldurup.
Dur bakalım, niyetimiz gitmiyor herhalde.
Çuvalları götürdü ya iler konuda ha.
Ben de gideceğim ben de bilmiyorum
Neden daha bu ayna
He
vallahi.
çuval bitiyor mu diye.
boynuzunu alma hep götürdü ne varsa.
Şimdi bir gördük ya daha bir şey etmeye şey yok yani.
Vallahi.
Şöyle gidin bir gidin İstanbul oldu mu?
Herhalde gidiyor şu an ısınsın bir de.
He.
Ha, öyle bir şey yapacağım bak.
Artık gidince duruma göre belli olur. Şöyle kapı hızlı örtülürse kaçarsınız.
Yok ben fazla kalmam ben zaten hasta olduğum için fazla kalamam yerin evinde yani.
Ölme mi?
İçeri çıkıyor dışarı çıkıyor olmuyor yani.
He.
Anca evinde rahat edebiliyorsun. Üç beş günde kalırsa kalacak işte bilmiyorum işte.
He.
Dur bakalım ne oluyor ya.
Nasıl?
Allah nasip ederse gidersiniz ya.
Ya gider.
Kopuğu da gönderdik İstanbul'a git hasta ya.
Sıkılı ya bu sıkılı ya.
Kopuk karı.
He.
Meğende bak hasta meydana.
Nefesi daralıyor hemen arabada ben
He.
Ha işte hastalık
nasıl ne bileyim bunu ben?
Kopuklar da şeydeymiş ya, yoğun
dediğin gibi geldi işte ne
He, he.
bakımda.
Kopuk karı kim?
diyeceksin ya.
Kim o lan?
Ha, bu
Kop,
Şey,
yukarı.
kopuk kim? Kopuk kim?
Kopuk akrabamız oluyor, akraba arada akraba oluyor ya.
He, o da yoğun bakımdaymış.
şey ya lan.
Kim? Kim? Kopuk kim?
Adem'in anası.
Kopuk şey Adem anası.
Ha.
Ha, Ahmet Balcı'nın hanımı mi?
He he.
Nerede bu?
He, o da yoğun bakımdaymış İstanbul'da.
Allah ona da şifalar versin.
Amin amin inşallah.
He, benim anam da yoğun bakımda yatıyor. Allah ona da şifalar
He he Allah şifa.
Allah'ım şifa versin.
versin.
Rabbi.
Bilemiyoruz işte. Hastalık aniden geliyor ya.
Bugün ayın kaçını söyle, ayın kaç olduğunu.
Bugün ayın kaçı?
Öyle.
Bugün on iki Ocak iki bin yirmi beşteyiz.
Evet evet.
Bir dahaki seneye kim var kim vermez.
Teşekkürler Saffet Bey.
Bir şey değil.
<laughs> Ne çekiyor? Çekin. Ha, seni çekin seni.
Evet abi.
Vallahi Safet Bağ'a geldik işte. Ziyaret ettik, çayını içtik.
Allah razı olsun.
He.
Çiğ dolmasını yedik, bekmezini yedik, turşusunu yedik.
Dol dolmayı pişirmemişler mi?
Ne?
Yok.
Çiğ dolma denir ona.
He.
Battırıp ben. Mustafa'ya da şey geldi baksana.
Evet Mustafa.
Azara çıkaydım ne yapar?
Abinle geldiniz niye?
Annemiz hasta da geldik.
Gezmeye geldik.
Niye geldik?
He. Allah annemize de şifalar versin diyelim.
İnşallah.
Allah iyiliğini versin.
He.
Evet, bir şey yapacak
Yapacak.
Bu da Hiranur'u da mı?
şeyimiz yok şimdi.
Hmm.
Yurdanur Erdem'in torunu.
Bak virüs olmayan soyadlar bunlar.
Evet.
Çağlar.
Bu da Fadime.
Çağlar biz çay içmiyoruz.
Sen bir şey diyor musun Fadime?
Yo, ne diyeyim.
İzleyen selam de.
Herkese.
Herkese, herkes izleyenlere selamlar.
He, bizim Semra'yı izler mesela.
Öyle mi?
Semra abla mı?
He.
He, Semra ablaya da selamlar.
İzliyor musun?
Oldu. Teşekkürler.
Canım var.
O söyleme etti zaten.
He, konuştuk ya.
Öyle mi?
Hmm.
Evet Pembe, sen ne diyorsun oğlanlara?
Ne diyeyim, hep selam söyle söylüyorum, hep
İran'ın kardeşi de ne
Semra
gönderiyorum
okuyor?
ablanın yanına ben bir oturmaya gideceğim zaten bu sene
çocuklarıma. Hepsine de.
Kardeşi ne okuyor? Aynı
gidebilirsem.
He, oldu.
Ne?
okulda mısınız?
Oturmaya gideceğim onun yanına bir yere gidebilirsem.
Kardeşlerime de, Ümide,
Senin de ana, analığın vefat etti.
Ne okuyorsun? Ne okuyacaksın?
he, Allah razı olsun.
Ee, başınız sağ olsun sizin de.
Ne demek kaç ne okuyacaksın?
Gülcan'a, Ümide, Hasan'a hepsine de selam.
He?
He.
Aşçılık mı okuyacaksın üniversitede?
Gelinlere de, hepsine de, he, hepsine de.
Ali'ye, Hakan'a, Gökhan'a.
İnşallah akşam izlerler bunu.
Beslenme mi okuyacaksın, aşçılık mı okuyacaksın?
He, yükleyince artık.
He, inşallah.
Ali, Hakan, Gökhan, ananıza harçlık gönderin ha. Aylığı maylığı var demen.
He.
Tamam mı?
Özel ananıza gönderin. Zaten o size yediriyor.
Yok. Yok ben
Ey ey.
Artı ayrılığına tam almaya başladın mı?
ne diyeyim ben? Yok.
Hala kesiliyor mu krediyi?
He.
Emine abla turşu götüreyim mi?
Evet abla.
Turşu koyayım.
Hı.
Sen kaldın.
Ben kaldım.
Kaç sene oldu ki sen kredi çekeli?
Ha, konuş, konuş söyle.
Ha ne diyorsun? Bir şey diyor mu?
Ne diyeyim? Beni bilenlere, tanıyanlara,
Kardeşin ne düşünüyor?
O polis.
Ne?
hepsine selamım var.
Teşekkürler.
Annem, annem e, rahatsız.
Hı?
Biz de Pempi'ye bassa alma
Bilmiyorum, bir
Evet.
geldik.
iki şeyden santimden herhalde kaybediyor.
Öyle işte.
O da
Teşekkürler.
Ben de Pempi için geldim.
Şey gelmez.
E,
He.
Allah razı olsun.
Kurşunluoğlu köyde.
Ha ikiz ya lan.
Emine abla çatallasana,
Oldu.
Ondan sen yine ara ver ya, ara ver
çatallayın
Fadime!
yollarda seni bulabilir.
Baksana buraya bir daha, bir daha, bir daha, bir daha ha.
Hadi ben sana diyeyim.
Yollarda bir çıklar ha.
Sizden bir şey aldınız mı?
Ha Yurdan Raya selam.
Siz de mi aldınız?
Evet.
Selam. He, sebze aldılar.
He, Sen ne aldın?
Ben mandalina aldım sadece. Başka bir şey almadım.
Emine bu sen gelmiyor mu yukarıya?
Hadi Allah'a ısmarladık.
Ben geleceğim. Şey, arabada bir şeylerim var mı?
Hadi güle güle gidin. Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık.
Ee, siz gidin.
Gökhan'ın resmini çek.
Gökhan.
He? Yaşama gitleri evi önce var. Oraya yani öyle bir sayı yok ya.
Hadi abi geliyor peşinden ha.
Tamam, onda beş tane yaşam içeri.
Bu da Yakup.